Babatorik.
F A Cup altıncı turunda Blackburn Rovers Arsenal'i beşinci turda elemişti. Millwall önüne çıkacak. Millwall da bir önceki turda İngiltere'de herhangi bir ligde olmayan konferans tak- takımı Luton Town'u eleyip buraya geldi. Millwall iyi bir takım. Aston Villa'yı elemişti bir önceki turlarda. Şimdi Blackburn Rovers'ı da ağırlayacak. Yarı final mücadelesi yapacaklar. Bu maça birlikte bakacağız Kubilay'la.
Ee, Millwall'un Blackburn Rovers karşısında açıkçası hani çok kolay bir maç çıkartacağını düşünmüyorum ben. Blackburn Rovers bu sene iyi gidiyor gerçekten de. Millwall biraz daha evinde iyi oynayan bir takım ve bu maçta Millwall'un evinde. Yani açıkçası heyecanlı, zorlu, güzel bir maç izleyeceğiz gibi gözüküyor.
Blackburn Rovers'ta e, Colin Kazım Richards da e, forma buluyor. Bu maçta da ilk on birde oynaması muhtemel ki Arsenal maçında golü de atmıştı. Millwall Blackburn maçında e, fazla gol beklemiyoruz açıkçası. Alt seçeneğini önerebilir size. Eğer düşünürseniz de beraberlik öne çıkıyor.